Yapıyorsun annem? Ne yapıyorsun?
El anahtarı kökünü.
<laughs> Attı mı? Hazal böyle küplerini sıra sıra koydu. Ay düştü. <laughs> Bir daha yapalım, bir daha. Elvan dur, Elvan düşürenleri getiriyor bize bak. Elvan getiriyor anneciğim, gel.
Ver elime.
Elvan. Hadi bekle, abla böyle üst üste koysun bak. Küpleri Hazal üst üste koyuyor. Bu küplerin adı neydi Hazal?
Renk küpü.
Evet arkadaşlar, renkli küpler. Peki koyduğun renkleri de bize söylesene Hazal.
Yok.
Ama biz bilmiyoruz. Bize öğretmen gerek Hazal'ım. Bize öğretir misin? Lütfen. Peki bunu tek söyle. Pembiş.
Pembiş pembiş.
Pembiş pembiş. Evet. Elvan sen de koy. Elvan sen de koy annem.
Bana koy.
Koy bakalım. Elvan sen de üstüne koy annem. Hayır, o ablanın. Ablanın. Olmaz. Al senin burada. Al. Al sen burada koy. Al sen burada koy bakalım. Olur mu burada koysan? Elvan. Evet. Al ablası.
Ay ben onunkinden.
Tamam, on ikinden al. Elvan bak burada var. Hadi koy. Koy üstüne. Aferin kızıma.
Anne onunkini alabilirim.
Bakalım sana. Vay, Hazal upuzun bir kule yapmış.
Ama ben bunu.
Ay yine düşecek. Dur dur. Dur bir dakika. Kıpırdıyor bak, gördün mü? Tut.
Ama çok kırmızı.
Tut sarıyı tut. Aa! Elvan düştü mü yine kız? Hayır Elvan düştü, yanlışlıkla düştü Hazal'ım.
Onu
Elvan git ablaya onları getir.
şunu getir.
Git. Git çabuk. Koş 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 koş.
Işığın önündekini getir.
Koş koş. Bak getiriyor ablası bak. Bekle. Hadi onu ablaya ver. Hadi onu ablaya ver. Ver ablaya. Aferin kızıma. Al ablası bak verdi. Ablayı da öp bir kere. Git ablayı öp. Evet.
Ama yaklaştı öptü.
Öyle mi? Elvan buradan da öp ablayı. Şuradan da öp ablayı. Evet. Alkış. Alkışla ablayı. <laughs>
Hı hı.
Bak abla da seni öpmek istedi, gördün mü?
Bak.
Hadi Hazal. Yap, yapacaksın mı yapmayacaksın mı?
Yapacağım.
Hadi yap bakalım. Elvan ablaya ver. Abla, abla yerleştirsin. Olur mu Elvan? Hadi ablaya ver. Bak abla yerleşti. Ver ablaya. Aferin kızıma.
Ben yerleştirebiliyorum.
Evet. Hazal yerleştirebiliyor. Bak sana veriyor, gördün mü? Ay! Evet Elvan. Ay ay ay. Bak Hazal seninle birlikte yapmak istiyor, gördün mü?
Sen yapma.
Tamam ablası, tamam. Biz şimdilik devam edeceğiz oyunumuza. Şimdilik size hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Elvan hadi hoşça kalın yapar mısın? Hadi bay bay yap. Anneciğim bay bay yap.
Ah.
Elvan bay bay yapalım mı?
Anne bay bay.
Hazal'ım sen yap bay bay anneciğim.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Anne hadi devam edelim.
Evet devam edelim.